Merhaba arkadaşlar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımda nevzine tatlısı tarifimiz var. Islak kurabiye ve helva tadında şerbetinde pekmezi olan güzel bir tatlı tarifi. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve tarifimizin hemen yapımına geçiyorum. Nevzine tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlıyorum. Tencerenin içerisine iki yüz milimlik bardak ölçümle iki su bardağı toz şeker, aynı bardak ölçümle iki buçuk su bardağı suyu alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Ocağımıza götürüyorum. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte beş altı dakika daha kaynatıyorum. Ocaktan alıyorum. Üzerine bir çay bardağı üzüm pekmezi ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz hazır. Nevzine tatlımızın hamurunun yapımına geçiyorum. İlk önce kullandığım malzemeler bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin, yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı veya margarin, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı ceviz, üç buçuk su bardağı un kullandım. üç su bardağından sonra kontrollü kullanıyoruz. Un kalitesine göre değişebiliyor. Tatlımızın hamurunun yapımına geçiyorum. Yoğurma kabıma yüz milim bardak ölçümle bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin, oda ısısında bulunan yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı hangisi varsa alıyorum. Bütün malzemeleri elimle birbirine karıştırıyorum. Dilerseniz katı yağ eriterek ılık bir şekilde de kullanabilirsiniz. Elimle güzelce karıştırdıktan sonra karışımın içerisine iki yüz milim bardak ölçümle üç su bardağı unu ekliyorum. Nevzine tatlımızın hamur kıvamı ele yapışmayan kurabiye hamuru kıvamında olacak. Yoğururken bakıyoruz. Yapışıyorsa kontrollü bir şekilde un ekliyoruz. Şimdi üç su bardağı unu ekledim. İçerisine bir paket kabartma tozu ekliyorum ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum.
Hamurumuz ele yapıştığı için tekrardan yarım su bardağı artıdan un kullanıyorum. Ve güzelce hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada sirkeyi unuttum. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Sirkeyi ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz artık toparlanıyor, kıvamını buluyor. Kıvamını bulan hamurun içerisine iri dövülmüş bir su bardağı cevizi ekliyorum. İkisini birlikte tekrardan güzelce yoğuruyorum. Ceviz yerine iri çekilmiş fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Ceviz daha güzel yakıştığı için ben sürekli ceviz kullanıyorum. Hamurumuzu yoğurma işlemini tamamladık. Kıvamı bu kıvamda olacak. Şimdi bir dikdörtgen borcam kullanıyorum. Hamurumuzu borcamın içerisine alıyorum ve elimle borcamın her tarafına, tepsimizin her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Hamuru tepsiye güzelce yaydıktan sonra üzerinin düzgün olması için ve hamurun sıkı olması için tekrardan üzerine bastırıyorum. Nevzine tatlımızın özel desenini yapıyorum. Üzerine bir çatalla biraz çatalımızı bastırarak boydan boya yan yana çiziyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra tepsiyi çeviriyorum. Aynı şekilde bu kısma da boydan boya yan yana çiziyorum. Ve nevzine tatlımızın bu şekilde desenini yapmış oluyorum. Sonra şurubunu güzel çekmesi için bir bıçakla dilimliyorum. Nevzine tatlımızın hamuru pişmek için hazır.
Önceden ısınan iki yüz derece fırınıma gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişen hamurumuzu fırından çıkarıyorum. İlk sıcağının geçmesi için bir iki dakika bekletiyorum. Soğuk şurubumuzu pişen hamurumuzun üzerine her tarafına gelecek şekilde hepsini döküyoruz. Bir on on beş dakika dinlendiriyoruz şurubun güzel çekmesi için. Dinlenip şurubunu çeken nevzine tatlımızı tekrar dilimliyorum. Dilimlerini küçültmek için tekrardan kesiyorum. Gördüğünüz gibi nevzine tatlımız yemek için servise hazır. Dilerseniz üzerini süslersiniz, dilerseniz süslemeyebilirsiniz. Nevzine tatlımızın süsleme kısmına geçiyorum. Her dilimin üzerine süslemek için toz antep fıstığı koyuyorum. Daha sonra üzerine parçalanmamış yarım ceviz koyuyorum. Bu şekilde süslüyorum. Süsleme işi tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi nevzine tatlımız görüntüsüyle tadıyla muhteşem oldu. Test yapmak için bir dilim servis tabağına alıyorum. Yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. Tadı da bir o kadar lezzetli. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz diyorum. Çünkü denemeye değer bir tarif. Kolayca yapabileceğiniz tam ölçülü bir tatlı tarifi.
Misafirlerinize, bayramlarda kendinize yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz diyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.